Merhaba, bugün Ethereum'u konuşacağız. Ethereum, kripto para dünyasında önemli bir yere sahip olan bir blockchain platformudur. Bitcoin gibi diğer kripto paralardan farklı olarak, Ethereum akıllı sözleşmelerin ve merkezi olmayan uygulamaların, DApps, geliştirilmesine olanak tanır. Ethereum'un en önemli özelliği, akıllı sözleşmelerdir. Akıllı sözleşmeler, belirli koşulların sağlanması durumunda otomatik olarak çalışan, programlanabilir sözleşmelerdir. Örneğin, bir kişiyle belirli bir miktar Ether, E T H karşılığında bir hizmet almak için akıllı bir sözleşme yapabilirsiniz. Belirtilen koşullar gerçekleştiğinde, sözleşme otomatik olarak çalışır ve hizmet sağlanır. Ethereum ayrıca merkezi olmayan uygulamaların, DApps, geliştirilmesine olanak tanır. Bu uygulamalar, blockchain üzerinde çalışır ve merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan işlem yapabilirler. Özellikle finansal uygulamalar, DeFi, Ethereum üzerinde yoğun bir şekilde geliştirilmektedir. Bu uygulamalar, kredi almayı, takas yapmayı ve yatırım yapmayı kolaylaştırır. Ethereum sürekli olarak gelişen bir platformdur. Ethereum iki nokta sıfır olarak da bilinen bir güncelleme süreci üzerinde çalışılmaktadır. Bu güncelleme, Ethereum'un ölçeklenebilirliğini artırmayı ve enerji verimliliğini iyileştirmeyi hedeflemektedir. Bu güncellemeyle birlikte Ethereum'un daha fazla kullanıcıya ve daha büyük ölçekte uygulamalara ev sahipliği yapabilmesi beklenmektedir. Sonuç olarak, Ethereum kripto para dünyasının temel taşlarından biridir ve akıllı sözleşmelerin ve merkezi olmayan uygulamaların, DApps, geliştirilmesine olanak tanır. Sürekli olarak gelişen bir platform olan Ethereum, gelecekte kripto para dünyasının önemli bir parçası olmaya devam edecektir.